Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Sefalar getirdiniz inşallah. Bu videomuzun konusu dün Suudi Arabistan'da çok ciddi bir sel felaketi yaşandı arkadaşlar. Bu sel felaketine dair analizler yapacağız. Çok önemli bilgiler var. Şimdi öncelikle konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı da unutmayalım inşallah. Evet, dün özellikle Cidde'de çok yoğun bir yağmur vardı ve bu yoğun yağmur sonrası da ciddi bir şekilde sel felaketi yaşandı arkadaşlar. Araçlar sularda yüzdü. Hatta bazı evler yıkıldı. Bazı evler bile sularda gittiler. Gerçekten çok enteresan görüntüler oldu. Birazdan o görüntüleri izleyeceğiz hep birlikte. Ama öncelikle bu sel felaketine dair Suudi Arabistan yetkililerin açıkladığı son duruma bir göz atalım şöyle.
الله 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 الله، هذه أمواج شوف سيارة تنسحب تو العين.
Suudi Arabistan'da şiddetli yağışlar nedeniyle iki kişi hayatını kaybederken ülkenin batısındaki Cidde'de uçuşlar durduruldu.
يا ساتر يا ساتر، يا الله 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 الله، السيارة الثانية تنسحب. مشهد بصري، سيارة تنسحب كيف خلونا نعلق.
Yani uçaklar epey bir süre çalışmadı arkadaşlar. Hatta bugün bile çok ciddi bir yağış olduğu söyleniyordu.
الله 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 الله، يا ساتر يا ساتر يا ساتر، يا الله، من كبير التعليق.
E, meteoroloji uzmanları tarafından Mekke'de, Medine'de, Cidde'de ve birçok bölgede yoğun yağışlar yaşanacağı söyleniyordu.
يا الله، سيارات هناك أفلحة.
Hakeza Kabe'de de çok ciddi bir yağmur yağdı dün. Hatta Kabe'de tavaf bile e, belli bir süre durdu denecek seviyeye geldi yağmurdan, şiddetli yağmurdan. Ama tabii bazı insanlar o Kabe aşkının vermiş olduğu o enerjiyle yağmurun altında e, suların içinde bile tavaf yaptılar. O görüntüleri de gördük. Gerçekten muazzam görüntülerdi. Suudi Arabistan merkezli El İhbariye televizyon kanalı ülkede şiddetli yağış nedeniyle Mekke-i Mükerreme bölgesinde birçok yolun ve tünelin kapandığını aktardı. Bakın, Mekke'deki tünellerin kapanması çok enteresan bir olay arkadaşlar. Yani birçok bölgede tüneller kapanmış bu yağış sebebiyle ve birçok yol trafiğe kapatıldı. Çünkü araçlar o selde gidemediler, trafikte suya gömüldüler. Çok enteresan görüntüler var. Gerçekten mutlaka televizyonlarda da izlemişsinizdir.
الله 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 الله، هذه أمواج شوف سيارة تنسحب تو العين.
Dün birçok televizyon kanalı da bu haberi yayınladı. Ve orada yaşayan halk da böyle şey nasıl olur, bu kadarı nasıl olur demeye başladılar.
يا ساتر يا ساتر، يا الله تعليق. الله الله الله، السيارة الثانية تنسحب.
Çünkü Mekke toprakları biliyorsunuz kurak topraklar.
مشهد بصري، سيارة تنسحب كيف مقلوب؟
Genelde hep orası kuraklıkla anılan bir memleket.
خلينا نعلق. الله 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 الله، يا ساتر يا ساتر يا ساتر، يا الله، من كبير التعليق.
Hatta ağaçlar bile yeşermiyor arkadaşlar. Öyle kurak bir memleket. Biz gittiğimizde işte on bir Ekim'de gittik. yirmi beş Ekim'de döndük.
يا الله، والسيارات هناك أفلحة.
Gittiğimizde orada Umre ziyaretleri kapsamında bütün Bölgeyi gezerken neredeyse hiçbir yeşil ağacın olmadığını da fark ettik ama bazı yerlerde yeşil ağaçlar var. Onları da gördük. Özellikle Cennetül Mualla'da ve etrafında, yani Hazreti Hatice annemizin metfun bulunmuş olduğu o mezarlık ve çevresinde yeşermiş ağaçlar var. Onları da gördük. Cin Mescidi'nin olduğu bölgelerde, yani orada yeşermiş ağaçları gördük. Ama bundan sonra bu yağmurlar sebebiyle belki de bütün Suudi Arabistan toprakları yeşermeye başlayacaktır. Bu da Suudi Arabistan'ın yeşermesi demek, kıyamete çok yakın olduğumuzu gösterir. Çünkü Peygamber Efendimizin bu konuyla ilgili hadis-i şerifleri var. Yani Suud topraklarının yeşermesiyle ilgili hadis var. Kıyamete çok yakın bir zamanda bu olay gerçekleşecek arkadaşlar. En doğrusunu Rabbimiz bilir tabii ki ama biz Peygamber Efendimizin hadislerini kaynak göstererek bunları söylüyoruz. Şimdi bu yağmurda ne dedik? Ee, birçok yol ve tünel kapandı. O Mekke'nin tünelleri hadisi şeriflerde bile var. Dağlar delinecek, insanlar o dağların içinden geçecek şeklinde hadisler var. O tüneller arkadaşlar. Tüneller yağmurda, selde adeta kapandı ve o tüneller çalışmadı dünkü havada ve bugün de e, muhtemelen devam ediyordur. Hatta e, bu akşam birçok sosyal medya hesabına ve televizyonlara da görüntüler düşer. Mutlaka izleyin onları da. Cidde'de iki kişi hayatını kaybetti ve Sivil Savunma Kurumu sözcüsü de dışarıya çıkmasın uyarısında bulundu. İnsanlar dışarıya çıkmasınlar dedi. Çünkü her an yoğun yağmurlar gelebiliyor ve ansızın bastırıyor yağmurlar. O yüzden dışarıya kimse çıkmasın uyarısı yapıldı. Ülke genelinde arkadaşlar gerçekten çok enteresan bir hava hakim. Hatta geçtiğimiz günlerde yine Mekke'de ve Medine'de paylaşımlar yapan bir sayfa var. Instagram'da takip ediyorum. Onların yaptığı paylaşımlarda hep görmüştüm. Gökyüzü kızıl renge dönüştü. Medine'de kıpkırmızı oldu hava. Yani sadece gün batımının olduğu taraf değil ha. Bütün şöyle semaya kafanızı kaldırıp baktığınızda bütün her yer kıpkırmızıydı. E yine Kabe'den de görüntüler paylaşmışlardı. Kabe'de de şöyle Zemzem Tower'a doğru bir video çekmiş adam yukarıya doğru. E, baktım hava kıpkırmızı Kabe'de de. Dedim Allah Allah, hani biz gittiğimizde öyle bir şey görmedik orada. Biz geldikten sonra böyle tuhaf olaylar yaşandı arkadaşlar. Ve dedim ki bu kızıllık pek hayra alamet değil. Yani büyük bir felaketi getirebilir şeklinde düşünmüştüm kendi kendime. Gerçekten de bakıyorsunuz yani neredeyse Suudi Arabistan'ın tamamında yoğun bir yağış hakim ama nasıl yağmur? Yani böylesini görmedik diyorlar arkadaşlar. Hatta e, Geçtiğimiz sene Türkiye'de de Sakarya'ya, Düzce'ye, Ereğli'ye, Kaynarca'ya, bu bölgelere de çok yoğun bir yağış düşmüştü. O yağış sonucunda tarlalardaki topraklar böyle e, yumuşacık olmuştu arkadaşlar. O kadar çok fazla bir yağmur yağmıştı ki muhtemelen oraya da aynı şekilde bir yağış düştü. Yani çok fazla bir yağış düştü ve insanlar böylesini görmedik diyorlar. Hatta e, evlerin e, camlarından, balkonlarından video çeken olmuş bir sürü kişi. E, Instagram'da çok paylaşım var. Yani araçlar resmen suya gömülmüş arkadaşlar. Hatta evlerin, apartmanların girişleri, e, bodrum katlar e, tamamıyla su zaten. E, Allah sonumuzu hayır eylesin diyelim. Eğitim faaliyetlerine ara verildi, uçuşlar durduruldu. Evet, Suudi Arabistan'da sel nedeniyle eğitime ara verildi. Yani eğitimi de etkiledi, etkiledi bu durum arkadaşlar. El İhbariye'nin haberinde Cidde'deki bazı mahallelerde sel baskını yaşandığı bilgisi aktarılırken şehirde eğitim faaliyetlerine ara verildiği ve uçuşların durdurulduğu kaydedildi. Cidde Havalimanı, buradan Umre'ye ya da hacca gidenler mutlaka o havalimanını kullanıyorlar. Yani Türkiye'den, İstanbul'dan hareket eden uçaklar ya Cidde'ye iniyor ya da Medine Havaalanı'na iniyor. İşte o havaalanı, bizim dönüş yaptığımız havaalanı da Cidde Havaalanı'ydı. İlk gittiğimizde Medine'ye indik. Dönüşte Cidde'den geldik. İşte o havaalanı ve etrafındaki yerleşim yerleri tamamıyla su olmuş arkadaşlar. Uçakların iniş yapması imkansız bir hale gelmiş. O yüzden uçuşlar durdurulmuş, inişler de durdurulmuş. Yani başka ülkelerden oraya gelen uçaklar da uzun süre iniş yapamamışlar. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Gerçekten enteresan işler, enteresan bir hal. Ama şunu söyleyelim, artık kıyamete doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kıyamet yakın. Peygamber Efendimizin hadislerine baktığımızda yine aynı şeyleri görüyoruz hadis-i şeriflerde. E, Suud topraklarında böyle yağışların olması ve yağışlar son, sonrasında da yeşerme söz konusu olabilir. Bakın arkadaşlar, burası önemli. Eğer Suudi Arabistan toprakları yoğun bir şekilde yeşermeye başlarsa bilin ki artık kıyamet alametlerinin tam da göbeğindeyiz. Çok az yerlerde yeşillendirilmeler var. Onları gördük. Ağaçlar bazı yerlerde yeşil, yani ekilmiş, büyütülmüş. Ama bu yağmurlar sebebiyle ansızın bir yeşillenmeye doğru dönüşüm olursa Suud topraklarında, o zaman işte tam da kıyamet alametlerinin göbeğindeyiz, merkezindeyiz diyebiliriz. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayalım, yorum yazmayı da unutmayalım ve kanalımıza henüz abone değilseniz eğer mutlaka abone olun arkadaşlar ve bildirim ziline tıklayıp tümünü işaretlemeyi de unutmayın ki videolardan, canlı yayınlardan size bildirim ulaşsın inşallah. Instagram kullanıcı adımı biliyorsunuz. Tezcan Özkaya, Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi oraya da beklerim. İnşallah bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.